Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends 1 ile 2'yi bu videoda birleşik bitireceğiz. Şey bile arkadaşlar bunun teker teker bölümünü de çekeceğim. Birinci bölümünü tek başıma, ikinci bölümü de tek başıma. Hadi ilk önce birinci bölüme. Ben gittim.
Ben de.
Haydi bismillah. Chapter 1.
Ben geldim.
Uy, eski otobüs. Bin. Bin bin bin.
Abi.
Ben eskiden buraya bu otobüsün içine girmeye çalışıyordum. Ama olmuyordu.
Ben giriyordum.
Nasıl? Göster.
Böyle birisi varken üstüne biniyordum, öyle giriyordum.
Sen benim üstüme bin. Bir.
Aa.
Sağ gezisine çıkmak.
Aa, gidemiyordum. Gidemiyordum, evet.
Bence sana yalan attım. Neyse. Chapter 1. Başlasın. Huhu. Yükleniyor. Ne yapayım? Birazcık öksürüyorum. Hapşırıyorum. Bizi görüyorsunuz. Uhu, uhu. Garip dünya. Çevirme. Hayır, çevirdi. Yok oldu. Gidiyoruz. Ya ikinci bölüm. Orada. İkinci bölümdeki dönme dolabı gördüm. Bismillah, bismillah, bismillah. Ben ayakta duracağım direkt. Hepsini ben alacağım. Tamam, biliyoruz, biliyoruz. Biliyoruz işte. Neyse. O da söyleyecek de. Benim amacım bir sürü şunlardan almak. Ben böyle koleksiyon yapıyorum. Bu takılı takılı. Sen buradan, ben buradan. Tamam mı? Burada dur, ben alayım şunu. <laughs> Sen oradan git, buradan çok mavi çıkıyor. Allah kaç!
Bak kaçar. Geliyor. Geliyor. Gelme. Hoppa. Bayağı bir var burada. Burada toplamda 3 tane var. Tamam. Hayır, gördü beni. Olmaz. Bir de ben bunların challenge'ını da yapacağım arkadaşlar. Hiç kutuya girmeden.
Bir tane buldum.
Tamam. Buradakileri ben aldım maalesef. Şurada çıkıyor, şurada çıkıyor. Ama bazen çıkmıyor. Aldım.
Aldın mı?
Hı hı. Gel sana bir iyilik yapayım. Buradakileri almayacağım. Hadi al. Ama hızlı al. Al.
Ha.
Buralarda da var. Ben biliyorum burada. Ama burada çok mavi var ya. Burada bir tane var mavi kutu. Sonra
Ben de.
ayak sesi var. Ayak sesi. Hı hı. Mavinin sesi. Ya sesim benim niye çok az çıkıyor ya video. Benim sesim çıkıyor ama videoda çok çıkmıyor. Benim mikrofona ihtiyacım var. Sen bu taraftan, ben bu taraftan. Orada çok oluyor.
Ne?
Kutu. Bir de ne diyor?
Hiç korkma.
Duydun mu?
Dur.
Ne yapayım? Tamam. Aha. Ben buraları biliyorum. Buradan hep kutu çıkıyor. Ya buradakileri sen almışsın ya.
Oradan oradakini aldım. Ama içinde.
Ayak sesi geliyor.
Burada mı?
Neyse sen biraz hızlıca koyalım. Daha ikinci bölümünü de tek ikimiz bitireceğiz. Oo. Hadi. Son iki tane. Nereden geliyor? Kutuya girdim. Benim kutum mavi. Senden daha iyi.
Hepsi yeter.
Ha, ne olmuş? Mavi var.
Ya kaçıyorum direkt. Sen kutudan çıkma. Atladım. Aha bir tane kutu. Orada kutu olmuyor. Aha. Tam Tusam. Ben bütün kutuları topladım. Mavi çıktı mı? Hatta şimdi sen kutundan çıkabilirsin.
Emma
Yes. Teşekkürler diyor.
yok bilmiyorum.
Yeşil. Tipe bak. Ya bu daha zor olacak. Artık kutuya girdiğimizde yeşil bizi yine de şey yapıyor. O kötü. Bir tek ikimiz var. Ben eskiden buraya oturup şey yapıyordum. Televizyon izlermiş gibi oturuyordum. Ay eğiliyordum. Ne yapıyorsun? Yatak. Uyuyorum. Kafam yatağın içinden geçiyor. Ay. Green uyandı gibi görünüyor. Allah Allah. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun hakkında endişelenmene gerek yok. O kör. Seni görmezse seni nasıl yakalayabilir? Dokununca. Dınınının. Ben direkt buradakileri alıyorum. Ben buradan gideceğim.
Ben iki tane buldum.
Ben 3. Ay 4. Senden mi geliyor ses?
Benden geliyor.
Şu mavini.
O bir tane daha gördüm.
Ya kimin telefonundan geliyor ses?
Benden. Beni az kalsın yakalıyordu.
Allah Allah.
İşte.
Bak. Aha. Koy. Tusam ünlem var. Öldün sen. Çünkü gördün sen artık. Beni izle sen.
Tamam.
Ben ölene kadar.
Şu
Bari ölmeden önce şunları koysaydım. Daha iyi olurdu. Tuzem üstünde ünlem varsa seni gördüğü için saklansan da öleceksin demek. Onun için şey yani. Gelme. Git. Pislik. Benim üstümde ünlem çıkmadı. Tamam. Aşağı atladı. Kaçıyorum ben direkt. Ben mavi mavi dami demeden. Yokmuş burada. Hayatta gelmiyor tam. Burada bir tane var. Bakıyorum bakıyorum.
Ben nasıl yeşil bir tane bir şey.
Bakıyorum bakıyorum. Önümdeydi. Git tamam. 13. Ünlem çıktı mı acaba? Hayır çıkmış. Öldüm. Neyse. Lobiye dönüyoruz. Gece 2'ye kadar hayatta kaldık. Huhu. Bu çok büyük bir başarı. Şak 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 şak. Ben burada kapatıyorum arkadaşlar. Diğer bölüm görüşürüz. Bay bay. Bu iki bölümü de birleştireceğim sonra. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Abone olmayı.